Hoş geldiniz. Habercinin vazifesi haber vermek. Biz de haberci olduğumuz için, gazeteci olduğumuz için haber vermeye devam edeceğiz. Ve bugünkü haberimiz Ali Babacan bağlamında olacak. Büyük sürprizler söz konusu, altını çizerek söylüyorum. Elimde somut veriler var. Dahası birebir sıcak bilgilerim var ki onları birazdan aktaracağım. Ali Babacan çok ilginç bir şekilde tırmanıyor, yükseliyor. Bazı kesimler diyor ki 1983'te Turgut Özal'ın yaptığı sürprizi Ali Babacan yaparsa şaşırmayın diyor. Hayır hayır, ben o kadar büyük bir atılım, büyük bir patlama beklemiyorum ama Ali Babacan aldığım veriler doğrultusunda büyük ama büyük bir sürpriz yapacak. Birazdan onları aktaracağım. Politikada kural boşluk dolmaz ise başkaları tarafından doldurulur. Bugünkü muhalefet bu boşluğu dolduramadı. İşte Cumhuriyet Halk Partisi noktasında ben yıllardır bunu söyleye geliyorum. CHP bugünkü yıkım tablosunda, evet, Türkiye 1920'lerden 2020'lere tam 100 yıldır hiç bu kadar zavallı olmamış idi. Hiç bu kadar mukadderatı noktasında tehdit altına girmemiş idi. Öyle iken Türkiye'yi yöneten parti hala birinci, ana muhalefet onun çok çok altında. Bütün araştırmalar, bütün anketler CHP'yi %23-26 aralığında gösteriyor. Oysa olması gereken, beklenen CHP'nin asgari %40'ların üstünde olmasıydı. Daha önce de aktardım. CHP bunu yapabilir, işte İstanbul'da yaptı. CHP bunu yapabilir, işte Ankara'da yaptı. Demek ki CHP'de problem vitrin. Demek ki CHP'de sorun partiyi yönetenler. Dürüst olalım. Eğri oturup doğru konuşalım. CHP'yi bugün marjinaller yönetiyor. Bakın, Ankara'da Mansur Yavaş'a, yani CHP'ye oy veren bir gazeteci olarak söylüyorum ki bir gazetecinin efendim siyasi tercihini bu şekilde açıklaması aslında doğru değil ama efendim bu zaten CHP karşıtı denilmesin diye bunu söylüyorum. Evet, son belediye başkanlığı seçiminde CHP'ye oy veren gazeteci olarak ben bunu haykırıyorum. CHP'nin sorunu partideki yapılanmadır, partideki yönetimdir. CHP'nin sorunu imajdır. CHP'nin sorunu maalesef Kemal Kılıçdaroğlu ile başlayıp aşağılara doğru yansıyan örgütlenmedir. CHP'yi bugün Omurga olan, bel kemiği olan, esas olan Atatürkçüler değil, HDP zihniyeti yönetiyor. Daha açık söyleyeceğim, isimler de vereceğim. HDP cuntası yönetiyor. Öyle olmasa idi bugün CHP içinde HDP'liliği neredeyse tescilli olan isimler yönetimde olmazdı. Değerli seyircilerim, bakın Cumhuriyet Halk Partisi topluma güven veremiyor. Türkiye bunlara teslim edilebilir imajını kabul ettiremiyor. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Amacımız bağcı dövmek mi, üzüm yemek mi? Amacımız elbette üzüm yemek. Yani bu ülkeyi bu siyasal İslamcı iktidardan kurtarmak. Bağcı dövmek, yani Tayyip Erdoğan'a hücum etmek sorunu halletmiyor, CHP'yi yükseltmiyor. Elbette ona muhalefet edeceğiz ki Türkiye'de en çok muhalefeti eden, bakınız hakaret eden değil, eleştiren, muhalefet eden gazeteciyim. Bunun bedellerini de yargıda çokça ödedim. Ama esas olan, demin de söyledim, üzüm yemek, yönetimi değiştirmek. Eğer bu yapılamaz ise Atatürk Cumhuriyeti ve hatta devletimiz tasfiye olacak ve emin olun Sevr günlerine dönmüş olacağız. Buradan hareket ile taraftarlığı bırakalım. Seçim öncesinde, ki kurultay da var eşikte, öncesinde Atatürkçü kamuoyu koro halinde CHP'de bir yeni yönetimin önünün açılması noktasında ısrarlı olmalı. Gidin CHP Genel Merkezi'nin önünde çadır kurun, nöbet tutun. Hayır, bu yapılamaz ise CHP'yi HDP'li junta yönetmeye devam edecek. Bakın isim vereceğim dedim, veriyorum. Mesela birinci isim Tuncay Özkan. Evet, bu arkadaş Öteki Kürtler isimli kitabı ile örtülü Kürtçülük yapmıştır. Alın, okuyun. Adını veriyorum yazdığı kitabın. Silivri cezaevindeyken yazdı. Bunu sevgili Mehmet Bedri Gültekin, onu da arşivden bulabilirsiniz. Madde madde eleştirdi. Evet, orada alenen örtülü bir Kürtçülük söz konusu. Devam edeyim Tuncay Özkan'ın HDP ile flört noktasında. Yine bu Tuncay Özkan PKK'lı Selahattin Demirtaş'ı Edirne'de ziyaret etti. Durun bir dakika. PKK'lı hüküm Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na aittir. O HDP eşittir PKK dedi. Ayrıca Türk yargısına aittir. Türk yargısı da HDP eşittir PKK dedi. Evet, ben bir yazı yazdım Selahattin Demirtaş için bir, bir buçuk sene önce içerideyken bu PKK'lı dedim. Selahattin Demirtaş avukat aracılığıyla bana dava açtı. Türk yargısı buna takipsizlik verdi. Yani beni suçsuz buldu ki bunun anlamı HDP eşittir PKK demek. Öyleyse Tuncay Özkan eşittir PKK liderini, eş başkanını hapishanede ziyaret etmiş. Çıkışında onu efendim gazlamıştır, onu kutsamıştır, onu omuzuna almıştır. Yahu böyle bir isim CHP'nin bugün iletişimden sorumlu genel başkan yardımcısı. KRT'yi bu adam yönetiyor. Halk TV'ye bu adam etki ediyor. CHP'nin bütün basın ile ilgili kararlarını bu adam alıyor. Ya bu adamın toplumda bir karşılığı yok. Devam edelim. Sadece Tuncay Özkan olsa iyi. İşte İbrahim Kaboğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun son seçimde adeta kurtarıcı olarak listeye oturttuğu isim. Ya kim bu? Bu adam HDP'li. Evet, evet. Bu adam PKK'ya göz kırpan, HDP'ye göz kırpan, onlara sıcak bakan, dahası FETÖ ile de arası iyi. Uluslararası çevrelerle, Avrupa Birliği ile sarmaş dolaş olan bir isim. Son olarak çıktı. Dedi ki efendim Sultanahmet Camii müze yapılmalı. Göreceksiniz seçimde bunları Anadolu'da kullanacaklar. Bakın Türkiye'de seçimleri böylesi şeyler kaybettirir ya da kazandırır. Nusret Demirel var idi. Hatırlayanlar bilir, benim kuşakta veya benden büyük olanlar 1995 seçimlerinde Türkçe ezan olmalı dedi. MHP'den adaydı. MHP barajı aşamadı. Evet, bir sözü MHP'ye baraja mal oldu. İşte bu İbrahim Kaboğlu gibi isimler de CHP'ye çok şeye mal oldu ve olacak. Aynı şekilde bir başka isim daha var. Ünal Çeviköz. Bazen bu adam Türk nasıl diplomat diye afakanlar basıyor bana. Onur Öymen gibi bir yiğit diplomatı tasfiye eden Kılıçdaroğlu, Kardak kayalıkları Yunan'ındır imasında bulunan bu Ünal Çeviköz'ü CHP'nin genel başkan yardımcısı yaptı. Bu Ünal Çeviköz'ün işi gücü palikaryacılık, Yunan tezlerini savunuyor. Kıbrıs'ta yine maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısında tam bir Avrupa Birlikçi, tam bir Batı işbirlikçisi ama bu adam maalesef söylediğim gibi CHP'de ikinci adam, genel başkan yardımcısı. Devam edelim. Efendim bir başka isim Tunç Soyer, zaten biliyorsunuz. Bu arkadaş da CHP Genel Başkanlık hayalleri kuruyor. Onun için daha önceki videomda aktardım. Efendim eğitim yerelleşmeli, efendim belediyeler özelleşmeli, efendim PKK'ya niye operasyon yapıyoruz, Barış Pınarı niye yapıyoruz, efendim Kıbrıs'a Türkiye niye karışıyor diyen ve bu şekilde CHP Genel Başkanlığı'na yürüyeceğini düşünen, ya arkadaş senin bu söylediklerin karşılığı HDP'de. Sen böyle düşünüyorsan yerin CHP değil, yerin HDP. Oraya gideceksin. Devam edelim. İşte Sezgin Tanrıkulu'yu bilmem anlatmama, izah etmeme gerek var mı? Öcalan'ın, PKK'nın avukatı. Hep onlarla el ele, kol kola. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bir dönem, iki dönem, üç dönem, dört dönem ya bundan vazgeçmiyor. Nedir arkadaş bu Sezgin Tanrıkulu'nun hikmeti? Söyle de anlayalım. Yok, vazgeçmiyor. Oraya monte edilmiş. Devam edelim efendim. Oğuz Kağan Salıcı, efendim Erdoğan Toprak. Bunlar da HDP tezlerine sıcak bakan ama kendilerini solculuk kisvesi altında gizleyenler. Bütün bu isimler aynı zamanda FETÖ ile de sıcak ilişkileri var, yakın ilişkileri var. Söyler misiniz, böyle bir vitrin ile siz Tayyip Erdoğan'a alternatif olabilir misiniz? Ki olamadınız, olamıyorsunuz zaten. İşte bütün anketler bunu gösteriyor. Kimse halkı suçlamasın. Sorun sizde. Evet, insanlar CHP'ye oy veriyor. Nereden biliyoruz? İmamoğlu'na oy vererek. Nereden biliyoruz? Mansur Yavaş'a oy vererek. Hülasa işte CHP böyle eksik, yetersiz, güvensiz olduğu için Ali Babacan yükseliyor. Bakın ben Ali Babacan'a sıcak değilim, hep söylüyorum, sürekli de söyleyeceğim. Zira onun Abdullah Gül ile beraber olduğunu biliyorum. Zira onun küresel finans kapital ile kol kola olduğunu biliyorum. Zira onun AKP'nin günahkarlarından biri olduğunu biliyorum. Öyle iken sormak lazım, bu Ali Babacan neden, niçin, nasıl yükseliyor? İşte muhalefet eksik olduğu için. Son Bir anket gördüm, çok ciddi bir anket. Ali Babacan 7 onda 8 tek başına. Evet, abartmıyorum. Bakın ben bu adama sıcak değilim ama hakikat bu, gerçek bu. En önemlisi Ali Babacan merkez sağ kesim ile kol kola girdi. Eski ANAP'lıları, eski Doğru Yolcuları partisine alıyor. Bakınız Manisa'da Doğru Yol Partisi'nin eski yöneticilerinden birini il başkanı yaptı. Ege'de pek çok eski il başkanları Doğru Yol ve ANAP'lı. Orta Anadolu'da keza öyle. Karadeniz'de evet Ali Babacan merkez sağ kulvara yöneldi ve orada abartısız olarak söylüyorum, müthiş bir alaka görüyor. Çünkü insanlar, söyledim ya, bir çıkış yolu arıyor. AKP'den, Tayyip Erdoğan'dan kurtulmak için bir yol arıyor. İşte CHP bu seçeneği sunamadığı için düşünebiliyor musunuz? Ali Babacan'a bile razı oldu, ona bile fit oldu. İşte bu CHP'nin günahıdır. Benim CHP'yi eleştirmem, Türkiye'yi Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu gibi günahkarlara mahkum etmesi. Bizi izlemeye devam edin.